Merhaba arkadaşlar, uygulamalarımıza devam ediyoruz. Yeni bir uygulama yaptım arkadaşlar. Uygulamanın bitmiş halini önce test edeceğiz. Daha sonra bu uygulamayı baştan sona sıfırdan beraber kodlayacağız arkadaşlar. Uygulamanın ismi Bankamatik Otomasyonu. Bu otomasyon ne işe yarıyor? Bir açıp test edelim arkadaşlar. Start diyerek başlatıyorum. Arka planı indiriyorum arkadaşlar. Şimdi bize ana ekran olarak bir login sayfası karşılayacak. Kullanıcı adı ve parola bilgilerini soracak. Burada yetkili seçeneğimiz banka yetkilisi, görevlisi, müşteri de bankanın müşterisi olacak. Şifre hatırlatma durumu var. Burada şifre unutulursa hatırlatma seçenekleri var. Önce yetkili giriş yapalım arkadaşlar. Yetkilinin kullanıcı adı varsayılan admin yaptım. Şifresi de 123, ancak önce yanlış girelim. Yanlış girersek hatalı kullanıcı adı veya parola diye hata verir. Şimdi doğrusunu girelim. 123 dedim, yetkili dedim, giriş dedim. Bizi hoş geldiniz sayın admin şeklinde karşılayan bir modül var. Burada yetkilinin, banka yetkilisinin yapabileceği işlemler var. Banka yetkilimiz müşteri ekleyebilir, müşterinin bilgilerini görmek amaçlı arayabilir, müşterinin bilgileri üzerinde değişiklik yapabilir, müşteri kaydını silebilir, tüm müşterileri görebilir. Şimdilik çıkış yapalım ve müşteriye giriş yapalım. TC'si 123 olan bir müşteriye giriş yapalım. Önce hatalı şifre yazdım. Giriş dedim. Hatalı şifre veya kullanıcı adı dedi. Şimdi doğrusunu yazacağım. Varsayılan 1 yaptım arkadaşlar şifresini. Şimdi giriş yaptığımız zaman bu kişimiz Orhan Veli Kanık isimli bir müşteriymiş. Hesap numarası 1'miş. Burada müşterimiz ne yapabilir? Para çekebilir, para yatırabilir, bakiyesini görüntüleyebilir, havale EFT, şifre değiştirme ya da hesap hareketlerini görebilir. Bunları görelim. Önce bakiyesine bir bakalım isterseniz. Bu kişimizin 1845 TL'si varmış hesabında. Para çekmek istersek 45 TL'sini çekelim. Para çekme işlemi gerçekleştirildi dedi. Bakalım şimdi bakiyesine. 1800 TL'si kaldı. Para yatıralım. 200 TL yatıralım. Para yatır diyorum. Para yatırma işlemi gerçekleşti dedi. Bakiyesini görüntüleyelim. Bakiyesi 200 TL. Ya da havale EFT yapalım arkadaşlar. Havale EFT yapacağımız kişinin kullanıcı adını doğru girmek gerekiyor, hesap numarasını. 4 numaralı bir hesap kaydı var arkadaşlar. Şuradan bakalım isterseniz. Kayıtlı olanlar veri tabanımızda. 4 numaralı Ahmet Demir isimli bir müşteriymiş. Hesabında da 910 TL varmış. 90 TL gönderelim isterseniz hemen. 4 numaralı müşteriye 90 TL gönderelim.
Havale işlemi gerçekleştirildi dedi. Burayı da kapatalım. İsterseniz şurada bir çalıştırayım. Gördüğünüz gibi 4 numaralı müşterinin hesabı 1000 TL oldu. 90 TL havale gönderdik. Şimdi devam edelim. Burayı indireyim arkadaşlar. Yani havale EFT bu şekilde. Ancak burada mesela şöyle yapalım. Bakiyesi 1910 TL idi. Biz bu havale yapma işleminde 2500 TL göndermek istersek 4 numaralı müşteriye 2500 TL göndermek istersek bize yetersiz bakiye der. Çünkü hesabımızda bu kadar para yok. Şifre değiştirme işleminde eski şifreyi girip yeni şifreyi oluşturarak yeni bir şifre değişikliği yapabiliriz. Onu da yapalım isterseniz. Eski şifremiz 1'di arkadaşlar. Yeni şifremiz de 1453 olsun. Şifre değiştir diyorum. Tabi burada en az 5 karakter olmasını zorunluluğu var. 1453 0 diyorum. Şifre değiştir. Şifre değiştirme işlemi gerçekleşti dedi. Tamam. Şimdi hesap hareketlerini açarsak arkadaşlar burada 1 numaralı hesap numaralı Orhan Veli'nin yaptığı işlemler bunlarmış. Tarih sırasına göre kaydediyor. En son yaptığımız işlem şifre değiştirmişiz. Bakiye sorgulamışız. 90 TL havale göndermişiz. Bakiye sorgulamış. 200 TL almışız gibi tüm kayıtlar burada arkadaşlar. Şifre değiştirme havale işlemini yaptık. Para yatırma, para çekme işlemini de yaptık arkadaşlar. Yani müşterinin yapabileceği işlemler bunlardı. Çıkış yapalım. Tekrar girmek istersek 123 numaralı müşteri. Önceki şifresi 1'di. Artık değişti. Bakalım kullanıcı adı veya şifre hatalı dedi. Çünkü biz ne yaptık? 1453 1453 0 dedik. Şimdi giriş yaparsak gördüğünüz gibi Orhan Veli'nin sayfası açılıyor. Şimdi biz 4 hesap numarası 4 olan müşteriye para göndermiştik. O para ulaşmış mı onu görmek açısından o kişiye geçelim. 4 numaralı hesap numarası olan kişi 126 TC numaralı bir kişiymiş. Şifresi de varsayılan 126'ymış. Bunları veri tabanından gördüm arkadaşlar. Şimdi tekrar gelelim. 126 numaralı müşterinin 126 idi varsayılan şifresi. Giriş yapalım. Bu kişi de Ahmet Demir'miş. Hesap numarası 4. Burada bakiyesini görüntüleyebiliriz. 1000 TL olması gerekiyordu. Çünkü 910 liraydı. 90 TL'sinde havale geldi. Bir bakalım hesap hareketlerine. Hesap hareketlerinde 90 TL havale gelmiş. Burada kayda girmiş durumda. En son bakiyesini sorguladığımızda görebiliyoruz. Burada isterseniz yeni bir müşteri kaydı yapalım. Yetkili açsın banka hesabını. Admin 123 diyelim. Giriş yapalım. Müşteri ekle dediğimiz zaman bu şekilde bir ekranımız gelecek. Müşterinin temel bilgilerini gireceğiz ama siz bu bilgileri çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. TC, ad, soyad, adres, telefon ve bakiye bilgilerini girebiliyoruz. Siz buraya cinsiyetini, doğum yılını gibi özellikleri de ekleyebilirsiniz. TC'sini varsayılan 222 diye gireceğim arkadaşlar. Burada 222 ya da şöyle yapayım. 5 tane 5 girdim arkadaşlar. Ad, soyad, Saliha Şahin olsun. Adresi Konya Ereğli olsun. Telefonu 22 yapalım. Bakiyesine de 2550 TL yapalım. Kaydet dediğim zaman yeni müşteri kaydı yapıldı dedi. Hemen ana menüye dönelim. Listeleyelim. En son Saliha'yı kaydettik. Burada tabi banka görevlisi arkadaşlar kişinin şifresini göremiyor. Varsayılan şifresi TC'si arkadaşlar. Biz buraya 5 tane TC numarası 5 girdiğimiz için şifresi de 5 tane 5 olması gerekiyor. Bunu arka planda veri tabanına geçer de bakarsak burada Saliha'nın şifresinin 5 tane 5 olduğu gözüküyor. Şimdi Saliha'nın bilgilerini göreceğiz ama önce müşteri ara diyelim. TC'si 5 tane 5 olan müşteriyi bana ara diyelim. Burada bana Saliha Şahin'in bilgilerini getiriyor arkadaşlar. Tabi burada sadece şifresini göremiyoruz. Çünkü banka yetkilisi şifresini göremiyor. Burada güncelleme olarak arkadaşlar sadece adres bilgilerini 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Sadece adres bilgilerini güncelleyebilir. Tabi isim soyisimde de güncelleme yapabilir. İsterseniz küçük harfle yazalım Şahin'i. Adresi Konya Ereğli değil de Konya Selçuklu diyelim. Telefonunu 5 tane 5 yapalım. Bakiyesine dokunamıyoruz. Güncelle diyelim. Bilgiler güncellendi dedi. Şimdi tekrar arayalım isterseniz 5 tane 5 ya da burayı kapatıp tekrar açalım. 5 tane 5 yapıyorum. Ara diyorum. Gördüğünüz gibi Saliha'nın bilgileri güncellenmiş durumda. Güncelleme işlemi tamam. Silmek istersek burada silmek istediğimiz müşteriyi örnek vermek gerekirse 5 tane 5 olan Saliha'yı getiririz. Sil dediğim zaman silmek istediğinize emin misiniz der. Hayır dersem silme işlemini iptal eder. Ancak gerçekten eminsek sil dersek müşterinin kaydını siler arkadaşlar. Şu an sildi. Tekrar arayalım. 555 müşteriyi getir dedim. Bana bu numaralı müşteri kaydı bulunamadı dedi. Çünkü sildik arkadaşlar. Tekrar tüm müşteriyi listelersem burada Saliha kalmadı artık. Kaydını sildik. Tekrar yeni bir müşteri ekleyelim arkadaşlar. Listeleye bir bakalım kimler var. Burada Mesut var. Mustafa'yı ekleyelim isterseniz. Yeni bir müşteri ekleyelim. Hemen hızlıca 4 tane 4 TC'si olsun. Ad soyad Mustafa Yılmaz diyelim. Adresine Kayseri Merkez Mahallesi diyelim. Telefonunu 505 0000 diye bir rastgele bir numara girdim. Bakiyesi 4500 lira olsun. Kaydet dedim. Kaydedildi dedi. Hemen ana menüye dönelim. Müşteri arayalım arkadaşlar. 4 tane 4 olan müşterimiz Mustafa Yılmaz kayıtlarında gözüküyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Buradan çıkış yapalım. Mustafa'nın hesabıyla giriş yapalım. Kullanıcının adı normalde varsayılan şifresi TC'si arkadaşlar. Şu an mesela 4 tane değil de 3 tane 4 yaptığım zaman hatalı şifre diyecek. Ancak doğrusunu yazalım. 1, 2, 3, 4 tane 4 yaptım. Giriş dedim. Mustafa Yılmaz hoş geldiniz dedi. Hesap numaranız 11 dedi. Burada bakiyesini görüntüleyelim Mustafa'nın. 4500 TL hesabında para var. Para çekelim. 200 TL çektim arkadaşlar. Tabii çok miktar girersem mesela 4500 TL'si var. 5000 TL çekmek istersem bana yetersiz bakiye eder. O yüzden ben bunu 200 TL yapıyorum. Çek diyorum. Para çekme işlemi gerçekleşti dedi. Bakalım bakiyesine. 4300 lirası kaldı. Tekrar para yatıralım isterseniz. 300 lira da yatıralım arkadaşlar. Para yatır. Tamam, yatırıldı. Şimdi bakiyesini tekrar görüntüleyelim. 4600 TL oldu. Havale EFT yapabiliriz. İsterseniz alıcısı burada bir bakalım. Hesap numarası Saliha'nın 1 numaralıymış. 1 numaralı Saliha'ya para gönderelim. Saliha'nın hesabında da bakiyesinde de 1910 TL var. Gördüğünüz gibi biz 90 TL gönderelim. Hemen gelelim. 1 numaralı hesap numaralı olan kişiye 90 TL gönderelim. İşlem gerçekleşti dedi. Buradan çıkıyorum. Şurayı bakın arkadaşlar. Şurada 1910 TL yazıyor. Yeniledim. 2000 lira oldu. Gördüğünüz gibi. Tabi burada veri tabanının arka plandan bakabiliyoruz. Biz burada şifre değiştirmek istersek Mustafa'nın şifresi, eski şifresi 4 tane 4'tü. Yeni şifresini 3 tane 3 yaparsam bana gerekli kriterleri sağlamadığını söyledi. En az 5 karakter olmasını istiyor. O yüzden biz ne yapalım? 5 tane 5 yapalım Mustafa'nın şifresini. Kaydet diyelim. Şifreniz değiştirildi dedi. Tamam dedik. Onayladık. Hesap hareketlerini açtığımız zaman en son Mustafa şifresini değiştirmiş. 90 TL havale göndermiş, para göndermiş. Bakiyesini sorgulamış, 300 TL para yatırmış gibisinden tarih sırasına göre burada tarih bilgileri de burada gözüküyor. Sırayla kaydetmiş oluyor arkadaşlar. Çıkış yaparsam da programı kapatmış oluyoruz. Tabi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela Mustafa'nın tekrar girmek istediğini düşünelim. Bir şifre yazdım buraya. Hatalı kullanıcı adı. Mustafa şifresini hatırlamıyorsa şifresini buradan sıfırdan üretebiliriz. 4 tane 4 yaptım. TC'si 4 olan Mustafa'ydı. Telefon numarası neydi? Bunu bilmek zorunda. Yeni şifresini de ona göre oluşturmak zorunda. Telefon numarasını hatalı gireceğim. Yeni şifresini de şöyle 10 20 30 diyeceğim. Ancak burada telefon numarasını doğru girmediğim için TCNO veya telefonu hatalı girdiniz dedi. Değiştirme işlemini yapmadı. Bir bakalım Mustafa'nın telefonu kaçtı arkadaşlar? Mustafa Yılmaz'ın telefonu 555 000'mış. O şekilde yaparsak değişecektir. Şurayı 555 0000'mış. Şimdi değiştirmek istersem şifre değiştir. Yeni şifreniz üretildi dedi. Daha doğrusu sıfırdan bir şifre ürettik. Şimdi tekrar yeni şifresiyle giriş yapalım arkadaşlar. Burayı kapatalım. Mustafa'nın TC'si buydu. Yeni şifresi de neydi arkadaşlar? Burada hemen sorgulayalım. Mustafa'nın yeni şifresi de 10 20 30'muş. Gördüğünüz gibi 10 20 30 diyorum. Giriş yap diyorum. Artık Mustafa'nın yeni şifresiyle ürettiği, sıfırdan ürettiği şifreyle ekranını açabiliyor. Çıkış yapalım. Kapatalım. Şimdi veri tabanımızda şunlar var arkadaşlar. Öncelikle müşterilerin kaydını tuttuğumuz bir veri tabanımız var. Tabi burada şifreyi biz görüyoruz ama banka yetkilisi bu şifreyi göremiyor. Şifre değiştirmek istersek de, kullanıcı değiştirmek isterse telefon bilgisini ve TC numarasını doğru girmek zorunda. Bir de şurada arkadaşlar hesap hareketlerimiz var. Yapılan işlemler kim yaptıysa burada müşteri ID'sine göre kaydediliyor. Mesela müşteri ID'si 4 olan kişi bunları yapmış. Müşteri ID'si 1 olanlar bunları yapmış. Yenilersek bu uzayıp gidiyor. Daha sonra burada arkadaşlar bir diyagramımız var veri tabanımızda. Burada müşterilerin bilgileri buradaydı, hareketler de buradaydı. Ancak biz burada bir ilişkilendirme işlemi yaptık. Şimdi arkadaşlar veri tabanımız bu şekilde. Tablolarımız iki tane, bir tane diyagramımız var. Şimdi projemize gelelim. Projemiz arkadaşlar çalıştığı zaman bizi karşılayan bir login sayfamız var. Kullanıcı adı ve şifresini istiyor. Arka plana geçecek olursak önce her şeyi kapatayım arkadaşlar. Kapattım. Şuradan formdan başlıyorum. Formun arka planındaki kodları görelim arkadaşlar. Kodlarımız burada bu şekilde. Biraz küçülteyim. Tam sığsın. Aşağıya doğru iniyorum. Formumuzun bizi karşılayan login formumuzun kodları bu şekilde arkadaşlar. Hemen bakiye kısmına gelelim. Bakiyemizin arka plandaki kodlar bunlar. Hareket kaydet var arkadaşlar. Bu bir sınıf. Tüm hareketleri kaydediyor. Havale sınıfımız, formumuz arka planına geçersek en yukarıya gidelim. Kodlarımız bu şekilde. Hesap hareketleri var arkadaşlar. Burada kodlarımıza geçecek olursak kodlarımız bu şekilde. Müşteri arama kısmının kodlarına gelelim.
Bu şekilde. Müşteri ekleme kısmındaki kodlarımız bu şekilde arkadaşlar. Müşteri güncelleme kısmına gelin. Burada güncelle butonuna bir tıklayalım. Güncellemenin kodları da bu şekilde arkadaşlar. Müşteri işlemleri ana menümüz var. Burada yani yetkilinin yaptığı işlemler bunlar. Burada diğer form sayfalarına dallanması için banka müşterisinin yaptığı işlemler bunlar. Dallanması için gerekli nesneleri oluşturduk. Müşteri listesi kısmında arkadaşlar tüm müşterileri görmek açısından oluşturduğumuz kodlarımız bunlar. Müşteri silme kısmında arkadaşlar yukarıdan aşağıya gösterelim. Kodlarımız bu şekilde arkadaşlar. Para çekme kısmına gelelim. Para çek butonumuza basalım. Kodlarımız burada bu şekilde arkadaşlar. Para yatırma kısmının kodları. Para yatırın kodları arkadaşlar bu şekilde. Program bu kısma dokunmadım. Otomatik oluşan bir kodlar. Şifre değiştirmenin kodları arkadaşlar bu şekilde. Şifreyi unuttuysanız hatırlatmak için gerçekleşen kodlar bu şekilde. Yetkili işlemleri ile ilgili formun kodları da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bu videomuz projeyi tanıtma amaçlı oldu. Ne yapacağımızı anladık. Yapacağımız işlem arkadaşlar, bir bankamatik otomasyonu, iki tane ana modül var. Bir tanesi müşterinin, banka müşterisinin kullandığı bölüm, diğeri de banka yetkilisinin kullandığı modül. Bu modüllerimizi arkadaşlar tekrar açacak olursak admin 1 2 3 yetkilinin yapacağı işlemler bunlar arkadaşlar. Müşterinin yapacağı işlemlerde 123 modüllü şifremiz 1453 0'dı. Tamam. Müşterinin yapacağı işlemler de bunlar arkadaşlar. Şimdi biz bu projeyi kapatacağız. Baştan bu projeyi sıfırdan oluşturacağız. Tabii bir sonraki videoda bu işlemi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki video buluşalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.